Çanakkale içinde vurdular beni Çanakkale içinde gençliğim eyvah Ölmeden mezara koydular beni Of gençliğim eyvah Çanakkale içinde aynalı çarşı Çanakkale içinde aynalı çarşı Ana ben gidiyorum düşmana karşı Of gençliğime Ana ben gidiyorum Pişmana karışıyor gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah atalarımızın toprağa toprağın üstüne diktiği bu sancağı asla yere asla yere indirmeyeceğime ve kanımın son damlasına kadar burada uğurda savaşacağıma dahil yemin ederim.